Hazreti Yakup'tan devam edebiliriz. Hazreti Yakup'un Hazreti Yusuf'la zaten iç içe geçmiş kıssasında, hani bir baba olarak onun da yaşadığı kıssada al üstüne pedagoji kitapları yaz yani.
Yaz, değil mi?
Başlı başına al üzerine pedagoji kitapları yaz. Ben e, kıssada geçen, zaten Yusuf suresinde geçen beşinci ve on sekizinci ayet-i kerime üzerinden iki başlığı söyleyeceğim. Dediğim gibi kitapta çok daha genişi var. Bugün e, süre yetiştirmeye çalıştığımız için böyle tadımlık tadımlık vermeye çalışıyoruz. Zaten Yusuf kıssasını pek çoğumuz biliyoruz. Hazreti Yusuf rüya görüyor, işte ayın ve işte e, yıldızların ona secde ettiğini e, babasına anlatıyor ve babasının ona verdiği cevap Yusuf suresi beşinci ayet-i kerimede Hazreti Yakup'un oğluna söylediği cevap: yavrum rüyanı kardeşlerine anlatma, sonra sana tuzak kurarlar, şeytan insana belli bir düşmandır.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu cümle, bu cümle gerçekten her birimizin hayatında gündelik olarak o kadar fazla yaptığımız bir yanlışı böyle yüzümüze tokat gibi çarpıyor ve bak buradan dön diyor ki. Ne o biliyor musun? Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf'un bu onda var olan, çünkü peygamberlik verileceğini anlatıyor, anlıyor. Zaten işte Hazreti Yusuf sireten de çok güzel bir çocuk. Ee, diğer kardeşleri arasında öne çıkan, dikkat çeken bir çocuk. Babasının aman bak kardeşlerine bunu söyleme demesinin altında yatan şey aslında haset damarını tahrik etmeme hali. Kardeşleri birbirine düşürmeme hali. Biz bunu günlük hayatımızda ya bir baba çocuğuna bak bunu yapma deyip yapmamasını tavsiye eder halde durmalıyken biz ana babalar olarak günlük hayatımızda bunun tam tersini yapıp kardeşlerin var olan iyi özelliklerini birbirine gösterip bak abin de şöyle sen değilsin, bilmem abin de şunu yapıyor, ablan da şunu yapıyor, kardeşin de şunu yapıyor, sen o kadarını bile yapamıyorsun deyip kıyas vesilesi haline getiriyoruz.
Birbirine. Evet.
Ve kardeşler arasındaki Kur'an'daki şu Yusuf kıssası kardeş kıskançlığının zirvesi bir örnektir. Yani biz evimizdekine oturup şükrederiz, öper başımıza koyarız. Bir babanın, bir ana babanın, bir ebeveynin kardeş kıskançlığında durması gereken noktadır aslında. Kardeşleri birbirine düşürecek halleri önüne geçmek.
Evet.
Bunu engelleyecek telkinlerde bulunmak. Hazreti Yakup'un baba olarak yaptığı şey budur. Gerçekten günlük hayatımızda şöyle bir, yani hepimiz için bunu söylüyorum. Baktığımızda o kadar kardeşleri biz birbirine düşürüyoruz ki, o kadar aralarındaki ateşi körüklüyoruz ki, bak küçük bebeğine yemek yediriyorsun.
Yemiyor. Abine veriyorum bak. Abine veriyorumla başlıyor iş yani. Bak <laughs> çok basit gibi gözüküyor ama bebeğin dünyasında basit değil. Bana verilecek lokmayı, benim rızkımı sen gidip o bir de nispet yaparak. Ya da bir çocuğuma kollarımı açıyorum. Gel diyorum, sarıl. Çocuk gelmiyor. İyi sarılma. Kardeşine sarılırım ben de. Onu öperim ben de. Bizim için ne kadar gündelik ve olağan değil mi bu haller?
Evet.
Ve bunlar bak iyi bir şeydi ya. Onu öpmek için yaptık falan. Değil. Değil. Sen kardeşler arasına nifak sokuyorsun böyle yaparak.
Çok doğru.
Bir de zaten kıyaslamalarımız. Bir çocuğun bir konuda yeteneği varsa sen ne kadar güzel resim çiziyorsun. Bak kardeşin senden küçük ama senden güzel resim çiziyor. Abinin şu konuda ne kadar, evet değil mi? <laughs> Abi, ben bebeğin olay. Abinin şu konudaki yeteneği. Ablan ne kadar düzenli, sen ne kadar dağınıksın. Çocukları birbirlerinde var olmayan hallerle sürekli kıyas içerisine sokuyoruz. Oysa ki bak bir peygamber kıssasına konu olan şeydir. Şeytan buradan yaklaşır.
Ya.
Şeytan buradan yaklaşır. Kardeşi kardeşe kırdırıyoruz farkında olmadan. Yani illaki bu kuyuya atması olarak kırdırmayabilirsin. Duygularını kırdırıyorsun. Aralarında oluşacak ünsiyeti engelliyorsun. Bir anne babanın yegane şeyidir aslında. Durması gereken noktadır. O ünsiyeti, o bağı kuvvetlendirebilmek. Tam aksine arkasından değil mi? Yavrucuğum ay abin de seni çok seviyor. Bak geçen farkında mısın? Mesela ben büyük oğlana söylüyorum. Şimdi bizim küçük oğlan neyse ki yaşları küçük, bu yayınları izlemiyor. <laughs> Bütün foyamız ortaya çıkacak. Bütün teknikler. Şimdi bak farkındasın, küçük oğlan birebir abisini modelliyor. Abisi futbol seviyor diye o da seviyor gibi yapıyor. Aslında alakası yok. Abisi şimdi Formula bire merak saldı diye o da Formula arabaları istiyor. Direkt birden onun da sevgisi depreşti.
Birden evet.
Neden? Öyledir. Küçükler büyükleri takip ederler yani. Ben Enes'le baş başa kaldığımda, kardeşi yokken yanımızda ona hep bunu söylüyorum. Farkında mısın? Eymen sen gibi olmaya çalışıyor. Bu kadar insan kimi modeller? Sevdiğini modeller. Ne kadar seviyor demek ki seni.
Hı hı.
Bak beğenilerini bile aynı noktaya getirmeye çalışıyor. Böyle deyince ne oluyor? O da da bir abilik şeyi de geliyor hem bir yandan.
Ama doğru da zaten.
Doğru.
Tabii yani bir, bir senaryo bir şey yazmıyoruz yani.
Yani uydurma bir şey de değil. Ama farkında olmayanı fark ettirmek işte.
Doğru.
Yani burada ana babanın o bağı atarken bu. Ya da dün akşam abisi yardım ediyordu dersini yapmasına. Ondan sonra yanlarına gittiğimde Eymen'e de onu fark ettirmeye çalıştım. Aa abin bak şu anda başka bir şey yapabilecekken senin dersine yardım ediyor. Ne kadar önemsiyor senin bir zorluktan hızlıca geçmeni. Bir cümle söyler susarsanız yani, ama çocuk bunu fark etmiyorsa onun fark etmesine vesile olmuş olur aslında. Böyle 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 böyle. Bir de biz sadece bu söylediğimi kardeşler arasında da almayalım. Mesela kayınvalideler var şu an ekranları başında.
Hı hı.
İki gelininiz olabilir. Gelinlerin arasına nifak atmamak. Değil mi?
Ya.
Tam tersi. Ay ne kadar da senin işte Ayşe ile Fatma olsun. Ay Ayşe de geçen gün söyledi. Fatma'nın yaptığı kek ne kadar güzeldi, ne kadar güzel yapıyor dedi. Birbirlerine o bağı kurabilecek şeyi işte ya da kızıyla gelini arasına, görümce gelin.
Hı hı.
Onun arasına, değil mi, aile büyüğü olarak sadece iki evlat olarak da düşünmeyelim bunu. Her zaman, her zaman temel niyet ne? Ünsiyeti beslemek. Temel niyet burası. Hazreti Yakup'un bu ilk şahane duruşu bize bunu gösteriyor. Haseti körükleme. Kıyastan uzak dur.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi Yusuf Suresi on sekizinci ayet-i kerime. Başlı başına bu ayet-i kerime için bile, bu peygamber cümlesi için bile inan ki kitaplar yazılır. Şimdi konuşunca hepimiz bence biraz daha idrak edeceğiz. Hazreti Yusuf'un kuyuya atıldıktan sonra kardeşlerin gelip işte onu bir kurt parçaladı diye kanlı gömleğini babalarına verdikleri an. Lütfen bir peygamber olarak düşünmeyelim.
Hı hı.
Bir babaya canı yavrusunun kanlı gömleği getiriliyor. Baba daha önce bundan da tedirgin olmuş zaten.
Evet.
Aman şeytana uyabilirler bunlar. Aman bir şey yapabilir. Hatta gönderirken ne diyor? Yusuf'a iyi mukayyet olun. Ona bir kurt falan zarar verir diye koy. Yani bütün senaryo babanın <laughs> zihninde zaten olabilecek şey.
Evet.
Ve o başına geliyor. Nasıl bir yıkımdır düşünebiliyor musun? Nasıl bir acıdır düşünebiliyor musun?
Ya.
Öyle bir acı yaşıyor ki Hazreti Yakup zaten yıllar içinde ağlamaktan gözleri görmez hale geliyor. Nasıl bir ağlamaktır gözleri görmez hale getirecek. Yani nasıl bir acı yaşadığını hepimiz anne baba olarak herhalde içimizde hissedebiliriz. Çocuğunun kanlı gömleğinden daha acı ne olabilir bir ana baba için? Bu acıyı yaşayan Hazreti Yakup bu fenalığı yapan diğer evlatlarına ne diyor? Bir anne baba olarak biz böyle bir şey yaşamış olsak çok daha azlarını yaşadığımızda bile feryat figan koparıyoruz ama çünkü bu çok uç bir şey yani.
Tabii.
Evladının kanlı gömleği daha ne olacak?
Yani.
Ne deriz biz? Nasıl bir tepki veririz?
Tahayyül bile etmekte zorlanıyoruz yani.
Değil mi? O vaveylâ kıyametler kopar orada yani. Oo, kime saldıracağımızı <laughs> şaşırırız. Yani gerçekten söylüyorum.
Evet.
Düşünün, daha uç ne yaşayabilirsin ki sen? Daha acı ne yaşayabilirsin? Hazreti Yakup ne diyor bir baba olarak? Şimdi cümleye bak ve bu cümleyi hep birlikte pedagojik olarak tahlil etmeye gayret edelim. Nefisleriniz sizi aldatmış ve böyle bir işe sevk etmiş. Şimdi bana sabır düşer. Şimdi şu cümleyi alalım. Cümlenin iki ayrı cümle ya. Nefisleriniz sizi aldatmış ve böyle bir işe sevk etmiş nokta. Şimdi size sab- şimdi bana sabır düşer nokta. Bu ikisine de ayrı ayrı pedagojik olarak bakalım. Birinci cümlede ne diyor?
Çocuklarına. Bak çocuklarının da kendi kötü işi onların yaptığının da farkında. Ne diyor çocuklarına? Ne hainsiniz, ne vicdansız, ne kötü evlatlarsınız, siz olacağınıza taş olsaydı da falan diyebilir yani, dese hakkıdır dersin ya, daha ne yapacaklar çünkü.
Ne yapacaktı yani?
Ama siz kötüsünüz, siz betersiniz demiyor. Çocukların kişiliğine en ufak bir hakaret yok. Diyor ki şeytan sizi aldattı, siz şeytana uydunuz. Kötü olan, kötülüğü emreden, nefsinize kötülüğü emreden şeytandı. Kötü olan şeytan. Kötü olan siz değilsiniz. En ufak bir hakaret, en ufak bir e, kişiliğe saldırı yok cümlede. Bu bir. Bunu cebe atalım. Bu neden önemli onu söyleyeceğim birazdan. İkincisinde de şimdi bana sabır düşer derken şunu söylüyor aslında Hazreti Yakup. Kardeşleriyle olan süreci nasıl yönetecekleri, ona ne muamelede bulunacakları kimin imtihanıydı? Onların imtihanıydı.
Hı hı.
Kardeşlerin, diğer kardeşlerin imtihanıydı. Onlar şu an bu imtihan sürecinden geçiyorlar. Bu imtihanı nasıl yöneteceğim ise benim imtihanım. Ben kendi kısmıma bakarım. Onlar kendi imtihanlarını yaşayacaklar ve bir sonuç olacak. Ya kazanacaklar ya kaybedecekler. Baba olarak benim yaşadığım süreçte benim imtihanım. Ben de ya kazanacağım ya kaybedeceğim.
Kaybedeceğim.
Kendi hissesine ne düştüğüne bakıyor. Kendi hissesine ne düştüğüne. Şimdi bak bu ikisini ben psikoloji bilimi açısından masaya yatırmak istiyorum. Hazreti Yakup'un evlatlarına siz kötüsünüz, iğrençsiniz, rezilsiniz falan demedi ya. Böyle demediği, kişiliklerine asla en ufak bir kir dokundurmadığı evlatları kıssanın sonunda ne oluyor? Tövbe ediyorlar ve Allah tarafından affediliyorlar. Hazreti Yusuf'un şimdi size, size kınama yoktur dediği o efsane cümlesiyle iki peygamber duası alıyorlar ve Allah onları affediyor. Yani Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşler cehennem ehli değil, onlar mümin. Bir hata yaptılar, hatalarından dönüyorlar kıssanın devamında. Hani biz hep onlar kötüydü, azap çekecekler gibi düşünüyoruz, öyle değil yani. Affediliyorlar bu ayetlerle Allah-u Teala bu sahneyi bize anlatıyor.
Hı hı.
Vakıa ki Hazreti Yakup siz ne biçimsiniz, kötüsünüz falan dese, dışlasa, kovsa ve onları kötülükle etiketlemiş olsa belki onlar dönemeyecekler o yolda. Kendi içlerindeki iyiliği keşfedemeyecekler. Kendi pişmanlıklarını yaşayamayacaklar. Çünkü nefis öyle bir şeydir ki, psikoloji bize bunu böyle anlatır, kendini savunur.
Biri sana saldırıyorsa, sen ne tembel adamsın ya diyorsa, sen o tembelliğine mazeretler bulmaya başlarsın. Ya ben tembel değilim, aslında şöyleydi de böyleydi de falan dersin.
Hı hı.
Kendini savunursun. Benlik kendine gelen saldırıyı savunmaya geçerek atmaya çalışır. Psikolojideki bir gerçektir bu. O yüzden kişiliğe saldırmıyor ki hatasından dönebilsin. Bak dün yaşadığımız bir şey. Basit bir örnek üzerinden de anlatmış olalım. Eymen ne yaptı? Buzdolabını açtı, meyve suyunu aldı, tak döktü. O döktüğü an, çünkü ağır geldi sürahi ona ve döktü. Her yer işte vişne suyu oldu. O an Eymen'in yüzündeki mahcubiyet ve utangaçlık ter, temiz fıtrattı o.
Hı.
İnsan bir hata yaparsa mahcup olur zaten. Kendisi mahcup olur. Ben şu an elim çarpsa, şu şuraya dökülmüş olsa kendi içimde ufacık bir mahcubiyet yaşarım yani.
Hı hı.
Sana bir bardak olayını <laughs> hatırlatacağım. Çok kötü.
Buraya hiç girmeyelim.
Hiç girmeyelim oraya.
Evet, sonra kontrolü kaybederiz yani.
Engin abiye selam. Bir şey kırılıp döküldüğünde bir mahcubiyet yaşıyorsun zaten ya da bir şeye zarar verdiğinde, bir hata yaptığında kendi içinde, çünkü Allah-u Teala hani vicdan mekanizmamız da var ya, o mekanizma direkt devreye giriyor ve ben bir hata yaptım, bunu biliyorsun, bunun mahcubiyetini yaşıyorsun. O mahcubiyetin üzerine aldığın tepki senin savunmaya mı geçeceksin, pişmanlığa mı yönelip o hatandan döneceksin, ona sebep oluyor. Çocuk döktü bunu. Ne biçim şeysin ya, dikkat etsene falan gibi çocuğun kişiliğine saldıracak bir tutum sergilersen anne baba olarak, çocuk ne yapıyor benliğini korumak için? Bir, bir şeyler savunmaya. Hayır öyle değildi de işte ağır gelmişti de atıl sen onu çok, çok doldurmuşsun da taşı, savunmaya geçebiliyor. Ya da sağır dinlemeye geçip, yani kendi pişmanlığını o sırada yaşayıp hatadan dönmesine sebep olacak mekanizmayı susturup sana öfkeli hale gelip öfkeyle hareket edebiliyor. İşte saldırıyor. Her halükarda çocuğun hatadan dönmesine engel oluyorsun.
Aynen.
Ama sen zaten mahcup olduğunu gördüğün çocuğa, yavrucuğum olabilir böyle şeyler, ne olacak? Tamam, sana bir şey olmasın, sileriz burayı, geçer.
Hı hı.
Dediğin zaman çocuk hatadan dönmeyi öğreniyor aslında. Bunu öğretmiş oluyorsun. Hazreti Yakup şu ilk şahane cümlesiyle bunu yapıyor. İkincisi, şimdi bana sabır düşer kısmında da demin konuştuk ya, biz ebeveynler olarak çocuğumuza ne düştüğünün o kadar derdindeyiz ki kendimize ne düştüğünü göremiyoruz. Bana desen ki şu ülkeye genel anlamda psikolojik mekanizmalar olarak baktığında en arızalı olarak neyi görüyorsun? Neyi değiştirmeliyiz sence temelde desen ne derim biliyor musun? Hiçbirimiz kendi hayatımızın sorumluluğunu almaya gönüllü ve hevesli değiliz. Kendi hissemize düşen değil, başkalarının etkilerini hep dillendiriyoruz. Ben aslında öfkeli biri değilim de kocam böyle olduğu için böyleyim.
Ben aslında çocuğuma böyle davranmam da kayınvalidemle yaşıyorum, o bana bunu yaptığı için ben de böyle davranıyorum. Ben aslında böyle çığırımdan çıkmam, çocuğumu dövmem ben de ama o çocuk da neler yapıyor bir bana sor. Bazen bana yazıyorlar. Sizin çocuklarınız uslu tabii, bir de şöyle bir çocuğunuz olsaydı ne yapardınız? Hep bak etkileri tarif ediyoruz, farkında mısın? Kendi hayatında kendi sorumluluğun, ya tamam böyle etkiler var hayatımda ama ben buna nasıl bakacağım? Ben bu etkileri nasıl yöneteceğim? Benim imtihanım burası. Ben o kayınvalideyi değiştiremem, ben o kocayı değiştiremem, ben o çocuğu değiştiremem. Böyle bir etki alanım yok. Benim etki alanım çevremdeki etkileri nasıl yöneteceğim, nasıl kararlar alacağımdır. Hayatın sorumluluğu burasıdır.
Evet.
Peygamber cümlesinde işte tam da bunu görüyoruz. Tam da bunu görüyoruz. E sonuç ne oluyor? Selamet oluyor.
Değil mi?
Selamet oluyor.
Ya. Süreçlerdeki doğru davranışlar, belki birazcık sabır her şeyin başı. Ee, inşallah sahili selamete herkesi ulaştıracaktır.